Gün 700 tane Evliyaullah oturdular. Tasavvuf hakkında sohbet yaptılar. 700 Evliyaullah oturup tasavvuf hakkında sohbet yaptılar. Tasavvufun gerekleri nelerdir? Herkes görüşünü paylaşıyor. Bir kişi de onları dinleyerek seyrediyor. Sadece dinliyor onları. Ne müdahale ediyor, ne de söz hakkında konuşuyor. Herkes kendine göre tasavvufun icatlarını birbirlerine anlatıyorlardı. En son baktılar ki biri kalmış, biri kalmış. Ne konuşuyor ne bir şey diyor. Soruyorlar niye sen konuşuyorsun diyor. Sadece sizleri dinliyorum diyor. Kerem Kerem. <coughs> Diyor sence tasavvuf nedir? Diyor tasavvuf insanın bütün mahlukların sıkıntılarına katlanabilmektir. İnsanın mahlukatın bütün sıkıntılarına katlanabilmesidir. Sadece insanların değil. Bütün mahlukatlardan gelen bütün sıkıntılara katılması ve istenmesi gerekir. Ve onları incitmeden de onları dile getirmektir. Yani gelen bütün sıkıntıları göğüslemek. Hiç gocunmadan her şey istenmek. Bütün mahlukatlar insanların değil, cinlerin, hayvanların dahi sıkıntılarına katlanabilmektir. Müslümanların dertlerini dertleşebilmektir, paylaşabilendir, yardımlaşabilendir. Tasavvuf, bütün mümin kardeşi kendi nefsine tercih etmektir. Bizim yaşadığımız tasavvuf değildir. Tasavvufta sevgi olması gerekir, muhabbet olması gerekir, cana yakınlık olması gerekir. Kalplerin birbiriyle beraber olması gerekir. Tasavvufta bu olması gerekir. Yani hiçbir insanın hiç kimseyi kınama hakkı olmaması gerekir. Kınaması gereken bir şey varsa kendi nefsini kınaması gerekir ki kendi nefsi de şey olacak ki başkalarıyla uğraşacak zaman olmasın. Hep kendi nefsini hesaba çekecek ki ben burada hata yaptım, ben bunu yanlış yaptım ve Allah'a istiğfarda bulunacak, günahlardan tövbe edecek ki başkalarıyla uğraşıp da başkalarının günahlarını kendine almasın diye. Böyle olunca o zaman tasavvufun gereklerini yerine getirip o zaman manevi halları elde edersiniz. Bizde tam tersi, biz birbirimize hatalarını arıyoruz ki kim kime bir kusur bulacak, daha konuşmayı beklemeden kusurlarını dile vurmak için, kendisine iletebilmesi için, kırabilmesi için. Hayır, tasavvuf bütün insanların, bütün mahlukatların sıkıntılarını çekebilmektir. Of dahi demeden ha, bütün alemin sıkıntı kendi sıkıntılarını görmektir. Biz böyle yaparsak vallahi İslam aynı anda Allah'ın izniyle feraha çıkacaktır. Müslümanlar feraha çıkacaktır. Çünkü onların kalkıp tasavvufa karşı çıkıyorlar. Tasavvufu inkar ediyor. Tasavvufu şirk geliyor. Hayır. Tasavvuf İslam'ın kalbidir.
İslam'ın kalbidir, göz bebeğidir İslam'ın. Olmazsa olmazıdır. Ondan dolayı tasavvufu anlamak, bilmek, yaşamak gerekir. Müslümanlardan gelen cefaya katlanmak gerekir. Müslümanlardan gelen cefaya katlanmak gerekir. Yardım etmek gerekir. Müslümanlara beddua değil de dua etmek gerekir. Hiçbir şekilde Müslümanları kınamamak gerekir. Günahlarından dolayı Ya Rabbi onları bağışla demesi gerekir. Onları hakka incitmeden davet etmeleri gerekir. O zaman Müslümanlar hem Allah katında değer sahibi olurlar, hem insanlar içerisinde değer sahibi olurlar, hem de gönülleri huzur bulur. Sıkıntı girmez kalplerine. Kalp başkalarına uğraşa uğraşa huzur bulamıyor artık. Eğer kalp, insanlar başkalarıyla uğraşmaktan vazgeçerseler var ya, öyle bir huzur içerisine girecekler ki kerbihe tazdik koyacak aslında. Şeref isteyen, şeref istiyorsanız, itibar istiyorsanız, makam istiyorsanız, iş istiyorsanız, aş istiyorsanız, zenginlik istiyorsanız bunu Allah'ın huzurundan başka hiçbir yerde bulamazsınız. Bak, şeref, itibar, makam, mevki, gönül hoşluğu, zenginlik Allah'ın huzuru dışında hiçbir yerde bulamazsınız. Eğer bunları arıyorsanız, bunları ancak Allah huzurunda bulursunuz. Makam istiyorsanız Allah huzuruna geçin size makam verecek. Mevki istiyorsanız Allah huzuruna geçin size mevki verecek. Zenginlik istiyorsanız Allah'ın huzuruna geçin size zenginlik verecek. Sıkıntıların giderilmesini istiyorsanız Allah'ın huzuruna geçin, Allah o sıkıntılarınızı giderecek. Yani bunu başka bir yerde aramak akıl kârı değildir. Her zaman dinlesek daha iyi olacak değil mi? Yani insanlar huzur buluyorsa, bulmak istiyorsa Allah'ın huzuruna geçiş yapacak. Yine diyorum, huzur zenginlikte değildir. Huzur dünyayı makamda mevkide değildir. Huzur sadece Allah'ın huzurundadır. Ve huzur yine insanların dertlerini dertleştiğin zaman huzur bulursun, sevinirsin. Şu anda bak o Gazze'deki kardeşlerimize bitti sıkıntıları bizim kendi üzerimize almamız gerekir ki onunla onları yaşamamız gerekir. O açlığı onlarla hissetmemiz gerekir. O işkenceyi onlarla hissetmemiz gerekir ki Allah bize rahmet gözüyle bakabilsin. Eğer biz bunu yapamıyorsak vallahi biz Allah'tan gafil kalmışız. Biz İslam'dan gafil kalmışız. Biz imandan gafil kalmışız. Rabbim gafil bırakmasın. Rabbim bizi bizimle baş başa bırakmasın. Rabbim hep kendiyle meşgul edenlerden eylesin. Sürekli Allah'la meşgul edenlerden eylesin. Ki huzur bulabilelim.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق. ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.